Yusuf'la aynı hastanede çalışıyorsunuz değil mi hemşire hanım?
Evet, evet.
Tamam. Şimdi acaba Yusuf'u mu duydu? Yusuf da çünkü diyor ki kapıya dayanıyor. Böyle bir kocası olan kadının kapısına dayanıyor. Ve diyor ki başka bir şehre seni yollamayacağım, benim olacaksın diyor.
Evet.
Bunu biliyor muydu?
Bizim bununla ilgili bir bilgimiz yok açık.
Uğur bilmiyordu bunu.
Bize Arzu hiç bahsetmedi.
Peki Yusuf'la aynı iş yerinde çalışıyorsunuz, tanıyorsunuz ya Yusuf'u da. Sizi hiç şüphelendirecek Yusuf'ta bir tuhaflık oldu mu? Gördünüz.
Kendisini pek tanımıyorum ama e, karşılaştığımız zamanlar oluyordu. Yani bir şey yapmadı açıkçası, rahatsız edici e, bir harekette bulunmadı hiç zaman.
Şimdi bir güvenlik görevlisiyle konuştu diye onu yaralayacak silahla bir kıskanç koca, karısının telefonuna program kuracak bir kıskanç koca, kapısına dayandığını duyduğu bir takıntılı aşık için
İşte ablam o yüzden söylememişti aslında.
insanın aklına her şey geliyor. Ne? Söyle canım.
Ablam o yüzden söylememişti aslında. Yani Uğur'un Yusuf'a bir şey yapmasından korktuğu için söylemedi.
Ama böyle bir şeyi duysa Yusuf'un peşine düşmesi lazım.
İşte Yusuf'a bir şeyler yapmasın diye söylemedi yani. Onu demek istiyorum.
Yusuf ama tayinini istemiş oradan. Hastaneden gidiyor bu olaydan sonra. Doğru mu hemşire hanım?
Evet, evet doğru. Şu an
Ne kadar süre sonra?
Bir ay.
Bir ay sonra.
hemen sonrasında.
Bir ay sonra. Şimdi Yusuf'unki de hiç normal değil. O gece orada güya bir arkadaşının çocuğunun doğum gününde gece üçe kadar duruyor ve Arzu'nun kapısına dayanacak kadar onu seviyor. Seni göndermeyeceğim buradan diyor. Benim olacaksın diyor.
Göndermeyeceğim diyor, kendi gidiyor. Bir ay sonrasında da tayin istiyor.
Bir ay sonra da kendi bağlanıyor. Peki başka söylemek istediğiniz bir şey var mıydı hemşire hanım?
Yok, sadece e, Arzu böyle bir şey yapsaydı diyoruz. Arkada bir not bırakırdı muhakkak.
Bir not bırakırdı. Bunu bir arkadaşı daha söylemişti. Çünkü çok not yazan biriydi.
Evet.
Şu saatte cilt bakımım var falan. Peki teşekkür ederim size. Yine aklınıza bir şey gelirse lütfen konuşalım. Şimdi canlı bağlantıda Selin, Arzu'nun cansız bedeninin çıktığı evin sokağında ona cuma günü bazı sorular sorduk. O soruların peşinde Selin bize aktaracak şimdi. Sendeyiz Selin.
İlkay Hanım iyi yayınlar. Bugün yine İstanbul Bağcılar'dayız. Hemşire Arzu'nun ölümüyle alakalı iddiaları ve şüpheleri araştırmak üzere burada çalışmalarımız devam ediyor. Arzu'nun ölü olarak bulunduğu günle alakalı akıllarda pek çok soru işareti vardı. Peki bu soru işaretleri nelerdi? İlkay Hanım, ilk olarak Cuma günü yayınımızda bahsettiğimiz üzere burada hemen arkamda gördüğünüz binanın önünde elinde cep telefonu, ayağında terliklerle endişeli bir şekilde bir oraya bir buraya koşan birini teşhis etmiştik.
Görüntüleri izler izlemez hepimizin aklına görüntülerdeki kişi takıntılı aşık Yusuf mu sorusu gelmişti. Bunun üzerine hemen burada bulunan mahallelilerle görüntüleri istişare ettik ve görüntülerdeki kişinin kim olduğunu teşhis ettik. Görüntülerdeki kişi takıntılı aşık Yusuf değil, aslına bakarsanız endişeli bir mahalle sakiniymiş. Burada mahallede zaten Arzu'nun ölümüyle ilgili endişe ve üzüntü aslına bakarsanız devam ediyor. İlkay Hanım, Cuma günü yayınımızda konuk olarak ağırladığımız ev sahibi ve mahalle sakini olan Bülent Bey, Arzu'nun ölümüyle ilgili şüphe sahibi mahalle sakinlerinden yalnızca bir tanesi. Biz burada neredeyse tüm mahalle sakinleriyle görüşme fırsatı yakaladık. Mahalle sakinlerinin Arzu ile ilgili bir fikri, ölümüyle ilgili de bir soru işareti var. Neredeyse tüm mahalle sakinleri Arzu'nun hayat dolu bir kadın olduğunu, kendi canına kıyacağını kesinlikle düşünmediklerini, bir sağlıkçı olarak kendine zarar verse dahi bu yolu tercih etmeyeceğini düşündüklerini söylediler ve özellikle size şunu iletmemi söylediler. Arzu bulunduğunda üzerinde neden kıyafetleri yoktu? Tüm mahallelinin ortak iddiası şu: Arzu giyimine, kuşamına, oturmasına, kalkmasına çok dikkat eden bir kadındı. Kendisinin cansız bedenini yakınlarının ya da ailesinin bulmayacağını, ilk bulacak kişilerin onların olduğu garantisi olmamasına rağmen neden üzerinde hiçbir kıyafet yoktu diye soruyorlar. Hatta şunu söylüyorlar, Arzu'nun ölümünü bizim için şüpheli yapan tek nokta burası bile diyebiliriz diyorlar.
Gerçek bakın dışarıda bu üstüne başına dikkat eden, işte öne eğilince böyle hani kapatırız, dekolte vermeyelim, açılmayalım diye öyle bir kızmış Arzu. Bunu e, orada pek çok kişiden duydun, ilettin. Şimdi de herkese ilettin. Teşekkür ederim. Selin, çok önemli bir şey daha rica etmiştim senden. Çok ilginç bir şey oluyor. İki gün önce Arzu hayatını kaybetmeden bir gizemli kargocu geliyor. O kişi mi bilmiyoruz. Ama onun da siyah uzun saçları vardı. Mahalleden de bir kişi cenazeyi görmek istiyor, cansız bedeni. Yine siyah uzun saçlı. <coughs> Siz o kişi olabilir misiniz diye soracağım ve o kişi kim? Yakınlığı ne ki? Mahalleden biri bir cansız bedeni yüzünü görmek istiyor. O kişiyi bulur musun demiştim. Buldun mu? Ha, hatta telefonda bulmuş arkadaşlarım. Peki telefonda alo. Ben mahallede canlı bağlantıda diye düşünmüştüm. Telefondaymış Tuncay Bey.
Buyurun efendim.
Doğru mudur siz Arzu'nun cansız bedenine ait yüzü görmek mi istediniz?
Şimdi hanımefendi ilk önce şöyle söyleyeyim size. Ben cenazenin e, ta kapının açılımından ve kalkıp e, cenazenin gitme yerine kadar ben oradaydım. Ben orada bir esnafım.
Tamam.
Tamam mı?
Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ben orada bir esnafım ve sabaha kadar orada nöbet tutan, yani iş yapan bir esnafım. Ee, burada ben bir normal bir ölü yok. Burada bir seksen yaşındaki bir adamın kalpten e, ölmüş bir hali yok. Burada bir cenaze var ve birilerinin öldürdüğü söyleniyor. Birileri peşindeymiş söyleniyor. Ben de bir kız evladı babasıyım. İlk önce insanım. E, esnafım, oranın gözüyüm. Yani esnaf budur. Şimdi orada ailesi yanında yok. Böyle duyumlar var. Şimdi biz orada e, sabah altıda e, pardon yedi sekiz aralarında böyle ben orada dışarıda oturuyorum, çay içiyorum. Etin içeride. Burada şimdi e, karşı taraftan bir tane ablamız direktman o binaya doğru e, hızlı bir şekilde gidiyor. E, ben ona soruyorum hayırdır ne oldu diye falan. Hiçbir şekilde bir şey söylemiyor şimdi. Şöyle. Ee, ilk önce ben şunları da söyleyeceğim size. Ee, gerçekten güzel bilgiler de vereceğim size. Yani orada gelenlerin nasıl şekilde geldiklerini falan bunları da anlatacağım ama şimdi şurada şöyle bir şey var. Ben orada esnafım ve e, sabaha kadar orada duran bir insanım. Yani o sokakta duran bir insanım. Şimdi bu böyle bir e, bize her gelen müşterinin evini bilmeyiz. Kim olduğunu bilmeyiz. Nerede oturduğunu bilmeyiz. Doğru mu? Kabul ediyorsunuz. Şimdi ben burada o esnafı, o rahmetliyi görüp de yüzüne bakıp hani acaba e, akşamleyin benden bir şey aldılar da gittiler mi? Ondan önce birisiyle gördüm mü? Gibi bir e, bilgi e, almam şeyinde suratını görmek, tanımak istedim. Hani oradaki emniyet güçleriyle olsun, ailesiyle olsun e, fikirleşirim, tanıklık yaparım, şuydu buydu dercesine bir görmek istedim. Şimdi şurada ilk önce şunu söylemek istiyorum. Bakın burada
Merak ettiniz yani. Ben bir esnafım merak ettim diyorsunuz.
tabii ki yani şimdi burada normal bir ölü yok ki.
Doğru mu anlıyorum?
Burada birisi öldürülmüş, genç kadın, üç aylık evli, e, ailesi yanında değil.
Ama bu kişisel meraka da uygun bir şey değil. Yani orada bütün esnaf merak edip tek tek, bir de bizim bir örfümüz, adetimiz var.
Bu uygun değil. Yani şimdi benim orada tanıklık yapmam uygun değil mi?
Biz ölülerimize abdest aldırtırız, çok yakınları görür.
O zaman şu an siz resimlerini koyuyorsunuz. Bu uygun değil mi? Tanısı birisi gördüyse söylesin, anlamlı koymuyor musunuz?
Şimdi bakın zaten orada tuhaf bir durum olduğunu ben nereden bileyim orada kim kimi görmek istedi. Öyle bir durum hissedilmiş ki buraya bağlanan kişiler sizden bahsetti.
Yani bilmiyor, bilmiyorsunuz ama bakın. Bakın müsaade ederseniz çok özür dileyerek şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bakın. Direktman e, yargısız bir infaz yapıyorsunuz. Bana ulaşıldı mı? Benim telefonum yedi yirmi dört açık, bana ulaşıldı mı? Yani bana ulaşılmadan orada hadsiz kelimesi normal mi sizce? Ya ben orada bir şey yapmak istiyorum.
Şimdi yargısız, bakın tam da dediğinizi yapıyoruz.
Bakın bak.
Yargısız infaz falan değil. Bunu söyleyen, buraya bağlanan arkadaşlar, biz cenazede böyle anormal bir anormal, e siz kendiniz doğruladınız.
Ne kadar doğru?
Böyle bir duruma karşılaştık.
Tamam. Hayır. Şunu söylüyorum.
Tanımayan biri görmek istedi dediler.
Bakın.
Bak ne kadar güzel. Teşekkür etmeniz lazım. Arkadaşlarım sizi buldu. Bugün cevap hakkınızı kullanıyorsunuz. Olayla ilgim yok.
Hayır bak ben arkadaşlarımızı aradım.
Esnafım merak ettim diyorsunuz.
Ben zaten katılacaktım bugün çünkü benim orada e, yoldan geçen bir insan değilim. Önemli esnaflardan da biriyim.
Ben orada e, ki insanların da bana ya Tuncay abi sana böyle böyle söyleniyor gibisine lafına takılaraktan sizi izledim, programınızın bana o günkü konuştuklarınız geldi. Onlara da bakınca gerçekten zoruma gitti. Şimdi şöyle bir şey var.
Bakın bir şey diyeceğim, size bir şey diyeceğim. Hepimizin hayatını kaybeden yakınları oldu. E, sizi kırmak istemem.
Olur.
Merak etmiş olabilirsiniz. Lakin benim ölümü gitsin böyle mahalle esnafı görsün istemem.
Merak değil efendim, bakın.
Tuhaf bir durum olmuş.
Ya şurada şöyle bir
Teşekkür ederim. Tamam, benim alakam yok.
Bilgi verecek.
Meraktan bağlandım diyorsunuz.
Biraz daha bilgiler vereceğim diyordu aslında ama biraz daha bilgi vereceğim diyordu. İyi bir
Reklama gitmek zorundayım. Dönüşte devam edeceğiz. Kısa bir ara.